Merhaba arkadaşlar. Organik Bahçem ve Ben kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır paylaşım yapmıyordum. Çünkü hemen hemen artık domateslerimiz sona geldi. Salatalıklarımız da bitti. Şu an biberlerimiz çok güzel çiçekteler ve çiçek ve meyve vermeye devam ediyorlar. Şöyle göstereyim. 1 metreyi geçti boyları artık. Verimleri de çok güzel ama sona yaklaştık. Artık soğuk don vurabilir. İç Anadolu bölgesinde biber hasatımızın da sonuna geldik. Böyle sağlıklı biberler yetiştirmek istiyorsak arkadaşlar, yıl sonuna kadar verimimizin düşmeden güzel bir şekilde biber toplamak, daha iyi istifade etmek istiyorsak dediğimiz gibi bakımlarını güzel yapmamız gerekiyor. Biber nasıl yetiştirilir ile alakalı videolarımı takip edebilirsiniz. En zayıf biberimiz bu diyebilirim. Bu bile çok güzel verim verdi. Dolmalıklarımıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel verim aldık. Hatta çiçeklerimiz devam ediyor. Bu yıl biberden yana yüzümüz güldü ama tuta absoluta dediğimiz zararlıdan dolayı domateslerimizde çok verim alamadık. Bu şekilde gösterelim. Patlıcanlarımız da çok güzel. Patlıcanlarımızı da şöyle gösterelim. Patlıcanlarımız da çok güzel oldu bu sene. Ve verim de devam ediyor. Ama dediğim gibi domateslerimiz sıkıntıya uğradı. Seneye inşallah domateslerle alakalı farklı bir çalışma yapacağım. Bakalım inşallah faydasını görürüz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah herkesin gönlüne göre bahçeler, gönlüne göre rızıklar nasip eylesin diyorum inşallah. Allah'a emanet olun. Ha bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ilıman iklimde yaşayan arkadaşlar, yani İç Anadolu bölgesi gibi, Doğu Anadolu bölgesi gibi soğuk iklimde yaşayanlar için geçerli değil de, yani daha çok böyle eksilere fazla düşmeyen bölgelerde biber yetiştiren arkadaşlar biberleri kökten sökmek suretiyle son vermesinler hayatlarına. Çünkü bunlar eksileri görmediği zaman, üşümediği zaman biber vermeye devam ediyorlar. Hatta çok yıllık bitki olarak geçer, ağacımsı bitki olarak geçer biberler. Uzun süre size hizmet edebilirler. Tekrar biber dikmeden aynı şekilde aynı biberlerinizden verim almaya devam edersiniz. Kış mevsimini ılıman olarak atlatan bölgelerde koruma altına alınarak biberler bir branda yardımıyla, bir naylon yardımıyla şey çekilebilir. Sera sistemi uygulanabilir. Gelecek sene de aynı biberlerden istifade ederiz. Tabii bizim bölgemizde eksi 20-25'ler olduğu için bizim böyle bir şey yapma imkanımız yok. Dolayısıyla bizler biberleri söküp atıyoruz. Yapacak bir şey kalmıyor. Bakınız biberin veriminden dolayı dalımızın birkaç tanesi yatmış. Hala bir şeyleri <laughs> vermeye çalışıyorlar. Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.